Gördüğünüz bu telefon arkadaşlar iPhone sekiz galiba, yanılmıyorsam sekiz olmalı. Devamlı şarjı bitiyordu. Şimdi bu olayı kesin kökten çözüyoruz. Eğer sizin de böyle telefonlarınızın pili hemen bitiyorsa benim yaptığımı yapın. Önce gidin eBay'den şöyle bir batarya alın. Bu batarya arkadaşlar sadece yedi dolar. Şu gördüğünüz batarya. Amperi de gördüğünüz gibi üç bin dört yüz. Normalde orijinal bataryadan daha fazla. Neredeyse iki katı. Şimdi bunu açıyoruz. Bu sıfır bir kutu, açılmamış. Az önce geldi postaya. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi içinden kullanma kılavuzu çıkıyor. Şöyle bir tane e, telefonu açmak için uçlar. Bu da onun sapı. Başka ne var? Bir tane cımbız var. Güzel bir cımbız. İyi, işimize yarar. Bir tane batarya. Bir de onun üstüne böyle yapıştırmak için kağıtlar. Başka ne var? Evet, bataryayı da görüyorsunuz. üç bin dört yüz. Şöyle bir tane de ekranın camını çıkarmak için vakum var. Evet, şimdi hemen telefonumuzu açalım. Zaman kaybetmeden. Aslında bunlar benim aletlerim. Telefon parçalarım. Neredeyse ayda en az dört beş kere cam değiştirdiğimiz için elimiz alıştı. Hemen şimdi güzelce telefonumuzu açalım. Eğer sizin de şarjınız çok hızlı bitiyorsa hemen bataryayı değiştirin arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde açıyoruz. Hiç alet, edevat gerekmiyor. Zaten bataryayı aldığınızda hepsi yanında geliyor. O yüzden ben telefon parçalarını genelde eBay'den alıyorum. Hem uygun hem de hızlı geliyor. Şimdi yavaşça camımızı çıkarıyoruz. Şöyle yapıştırıyoruz bunu. Zaten hemen çıkması lazım. Şu vidalar da kaybolmasın. Şu alet yardımıyla görüyorsunuz ucu çok ince. Bunu böyle çekiyoruz. Bir yandan da bunu araya sıkıştırıyoruz. Yapacağınız iş bu kadar. Bakın şimdi girecek. Evet, gördüğünüz gibi girdi. Girdikten sonra yavaş yavaş telefonun etrafında bunu gezdiriyoruz. Ki camı ayırsın diye.
Evet, yavaş yavaş telefonun etrafını dolaştırıyoruz. Kolay bir şey. Öyle gidip de telefon tamircilerine para vermeniz gerekmiyor. Evde kendiniz de yapabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi bir tarafı açıldı. Hemen öbür tarafını da açıyoruz. Evet, camımızı gördüğünüz gibi çıkardık. Yavaş bir şekilde kaldırıyoruz. Bizim camla işimiz yok. Bizim sadece bataryayı değiştirmemiz lazım. Yavaş yavaş. Evet, gördüğünüz gibi cam çıktı. Hemen şöyle yaslıyoruz camı. Evet, bataryamız burada. Sadece bataryayı sökeceğiz. İşlem bu kadar. Kutunun içinde şöyle bir e, kitapçık var. İşte bataryayı nasıl sökeceksiniz, nasıl takacaksınız diye. Tabii ki de bu biraz farklı. Evet, bakıyorum. Biraz farklı. Gerek yok zaten. Bunu normalde her insan yapabilir. Bakalım bataryanın özelliklerine. Ee, görüyorsunuz batarya böyle bir şey. Evet, şimdi yavaşça bataryamızı çıkaralım. Bunun için ayrı bir uç lazım. Hemen ucumuzu değiştiriyoruz. Bu arada bu telefonu ilk defa açıyorum. Normalde evimdeki bütün telefonları en az iki üç kere açmış biri olarak bunu ilk defa açıyorum. Evet, vidalarımızı koyuyoruz. Vidalarımızın yerlerini değiştirmiyoruz. Çünkü her biri farklı boyutlarda. Karıştırmayın. Sonra uğraşırsınız. Çıkardığınız gibi koymaya çalışın. Ben öyle yapıyorum. Evet, kapağı çıkardık. Şu cımbızla halledelim işimizi.
Evet, kapak çıktı gördüğünüz gibi. Bataryayı tutan da sadece şurada bir tane soket. O soketi de çıkarıyoruz. İşlem tamam. Evet, olay bu kadar. Soketi çıkardık. Şimdi yeni bataryamızı takabiliriz. Ama önce poşetlerini açacağız. Gördüğünüz gibi yepyeni batarya. Batarya koymadan önce de arkasına şunları yapıştıracağız. Bunları yapıştırdığımızda batarya sabit bir şekilde burada durmuş olacak. Şimdi bunun bataryasını sökelim. Normalde batarya çalışıyor ama yedek olarak tutacağım. Ne olur ne olmaz. İleride bir gün bozulursa yeniden takarız. Umarım patlamaz. Normalde biliyorsunuz bu tarz piller hemen patlıyor. Evet, şu alt kısmı, şuradaki şeylerini söküyoruz. Sonra üst kısımda da var. Onları da söküyoruz. Bakın şunlar. Görünüyor mu bilmiyorum. Bataryanın üstünde böyle bir yapıştırıcı var. Onları da çıkarıyoruz. Şöyle göstereyim bakın. Şunlar. Bunlar bataryayı tutan bantlar. Bunları da ayırıyoruz. Evet, dikkatli bir şekilde kaldırıyoruz. Görüyorsunuz nasıl yapıştırmışlar.
Bu kadar şeye gerek yok. Bir taraf çıktı. Bir taraf kaldı. Evet, gördüğünüz gibi bataryayı çıkardık. Aslında çalışan bir batarya ama dediğim gibi şarjı az gidiyordu. Hemen bitiyordu. O yüzden yenisini takacağız. Bunları çıkarmayacağım. Bunları gene dursun. O kadar önemli değil. Gene de bunları takalım istiyorum. İşte aynı işi görüyor arkadaşlar. Ha bundan takmışsın, ha yenilerini takmışsın. Fark eden bir şey yok. Nasıl takacağız? Böyle takıyorsak. İşte şöyle. İnanın hiç gerek yok aslında ama hadi takayım. Çöpe gideceğine takalım dursun. Sonuçta bir daha kullanmayacağız bu telefonu. Evet arkadaşlar, olay bu kadar. Hemen bataryamızı yerleştiriyoruz. Vakit kaybetmeyelim. İşe gideceğiz. Şöyle güzel bir şekilde hop yerleştiriyoruz. Soketimizi de ayarlıyoruz, takıyoruz. Evet, soketimizi de taktık. Güzelce bastırıyoruz. Gördüğünüz gibi işlem bu kadar. Telefon kullanmaya hazır. Hemen kapağını da kapatıyoruz ve vidaları takmaya başlıyoruz. Adamların şu yolladığı e, aletler bile metal, o kadar kaliteli yani.
Ve ürün arkadaşlar birkaç günde elime geldi. Cumartesi almıştım. Bugün günlerden çarşamba. Ürün elime geldi. Bu kadar hızlı. Evet, şunları da takalım da hemen şarj edeceğim. Buradan da şimdi B M W'ye gideceğim. Arabanın plakasını almak için. Evet, işlem tamam. Telefonu kapatıyoruz. Evet, telefonu kapattık. Hemen ön vidalarını da takıyoruz. Şurada vidaları olacaktı. Bakalım açılacak mı? Evet, gördüğünüz gibi çalıştı. Yeni bataryamız hayırlı uğurlu olsun. Ee, inanın arkadaşlar, bataryası hemen bitiyordu. Anlamıyorum neden. Çünkü arabada çok radyo dinliyorum telefon üzerinden. O nedenle de bitiyordu. Şimdi artık yeni bir bataryamız var. Gördüğünüz gibi telefonu açtık. Telefon çalışıyor. Bataryası yarımmış. Şimdi bunu doldurma zamanı. Evet. Bataryamızı şöyle koyalım. Bunlara artık ihtiyacım yok. Ee, yeni bataryamız burada. Aslında çalışıyor. Sadece dışında biraz hasar var. Onun dışında çalışan bir batarya.
Onu da atmayayım. Şöyle kenara koyuyorum. Malzeme kutusuna lazım olabilir. Bunlar da artık çöp. Evet, gördüğünüz gibi bataryamızın problemini kökten hallettik. Hem de, e, iki katı bataryayla bundan daha iyi. Yani normalde bu orijinali daha düşük, e, depolamaya sahipti. Şimdi yeni taktım daha fazla. Yanında da şöyle bir metal cımbız. Şöyle çok güzel metal bir, e, tornavida seti. Bakın burada üç tane ucu var. Şöyle bir tane de telefonu açmaya yarayan aparat. Bunlar da yanında hediye geliyor arkadaşlar. sekiz dolara işimizi hallettik. Artık D M V'ye gidebiliriz arabanın plakası için. Şunları da bunun içine koyalım da atmayalım. Lazım olacak. Gördüğünüz gibi sertifikalı çok kaliteli bir tane batarya almış olduk. Size de tavsiye ediyorum arkadaşlar, telefonunuz bozulduğunda hemen telefonculara koşmayın. Telefoncular sizden şu gördüğünüz beş dakikalık işlem için sadece yüz dolarınızı alabilirler. Aynı şekilde Türkiye'de bunlara dikkat edin. Kendi işinizi kendiniz halledin. Gördünüz, beş dakikamı almadı bataryayı değiştirmek. Artık gidebiliriz. Bu arada kediler dışarıda. Sabah onları dışarı bıraktım. Geziyorlar. Evet, yoklar. Genelde komşunun evine gidiyorlar ama şu an göremiyorum. Abi kardeş oynuyorlar. <laughs> Bir şey yakaladı. Evet arkadaşlar, artık ayrılık vakti. Zaman eşittir para. Bu felsefeyle videomuza son veriyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik bay bay.